Arkadaşlar, bu videoda ekranda gördüğünüz skin'i sizlere hediye ediyorum. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup videomu beğenmek ve açıklama kısmından Discord'a gelmek. Çekiliş Discord'dan yapılacağı için muhakkak gelmeniz gerekiyor. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CSGO Cases'te kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce burada referans kodu bölümüne gelerek küçük harflerle aykuri kodunu kullanırsanız 0.77 cent bakiye artı %10 yükleme bonusu alabilirsiniz. Şu anda moralim o kadar bozuk ki size anlatamam. Az önce videoyu çektim. Videoda ses yok. Videonun sesini kaydetmemiş program. Yapacak bir şey yok. Bir daha çekeceğiz. Ayrıca şu anda aktif olarak bir tane çekilişimiz var Discord'da. MP9 Food Chain isimli bir skin çekilişi var. Gelip bana da katılabilirsiniz. Gelelim şimdi bu videoda kullanıcı kasalarını açacağız. Burada size göstermiştim zaten. Kasa oluştur kısmına gelerek kendi kasanızı oluşturarak bana atıyorsunuz. Discord'a gelip Discord'da atın. Artık yani Discord'da atmanız daha mantıklı olacak. Discord sunucumuzu açtık. Gelip bana Discord'dan bunu kasaları atarsanız sevinirim. Sonra şimdi gelelim, favorilere eklemiştim kasaları. Burada Aykuri Doppler'dan itibaren kasalarımız var. Fazla açmayacağım. Önceki videoda zaten gitti. Çok fazla zamanım kalmadı. Bir tane açtım. Zarar %30 şansla kar elde etmemiz lazım bu kasadan. Zarar. Bir tane daha açarım. Gelmedi. Yani %30 şansı tutturamadık. Şimdi %56 şansla win. %56 şansla win. Şunlar çok kar elde ettirmiyor ama zarar da elde ettirmiyor. Bakalım. Bunu da 3 tane açacağım. Tamam, zarar değil. Şimdi bir tane açalım. Zarar. Bir tane daha açalım. Zarar. Knife and Glove %10. 5'li 5'li açacağım bundan. 5'li 5'li 4 tane açalım. Zarar. Zarar. Bir tane geldi. Bir tane gelirse ikili kurtarıyordu işte ama üçüncüsü de geldiği için. Ha, bu geldi şimdi, tamam, kurtardı. Şu anda kurtardı mesela kasa.
Bir tane daha bıçak geldi. Bir tane daha açtım. Hiçbir şey gelmedi. Çıkalım. Glove %10. Bundan da hızlı hızlı açacağım. %10 şansa eldiven alıyoruz. Bakalım. Aynen. 2'de 1 tutturmamız lazım. En kötü. Tamam. Ama zarar yani. İkisi kaç dolar ediyor? 70, 76 dolar mı ediyor? Öyle bir şey ediyor. 73 dolar ediyor. Bir tane geldi. Kurtarmıyor. 5'te 1 olarak düşünürseniz kurtarıyor. Tamam. Diğer kasaya geçelim. %10 jackpot kasası. Görüyorsunuz %90 şanslı zarar, diğerleri kar elde ettiriyor. Açalım. Bir tane yavaş açalım. Sonra birkaç tane hızlı açalım. Bir tane Hydra geldi. Kaç dolar? 68 dolar. Tamam. Zarar değil. Hızlı hızlı açalım. Zarar yazdı. İki tane geldi. Güzel bir kar. Bu zarar. İki tane daha açmak istiyorum. Zarar. Şimdi evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. %50 kasasına geçiyoruz. %50 şansla 2 dolar kar elde ediyoruz bu kasada. Videoyu bir kere daha çektiğim için kasalara biraz daha hakim. Hızlı hızlı açalım kasaları. Şu anda burası 2, 4, 6, 8 dolar kar. Yani 4 dolar karımız var. Yani bu kasada aslında çok fazla gösterilecek bir şey yok. Yani şöyle diyeyim size. Geldiniz, 4 dolar paranız var. Bu kasayı sitede 4 dolarınız var. Bunu bir şekilde alıp çıkmak istiyorsunuz siteden. Yani çekmek istiyorsunuz Steam envanterinize. Geliyorsunuz, burada kasadan bir tane açıyorsunuz. Artık hangisi gelirse, Skyrim mi? Geldi. Kaç? 6.5 dolar, 6.30 dolar alıyorsunuz. Çıkıp gidiyorsunuz. Şimdi diğer kasaya geçelim. New Fusion 360 kasası. Şimdi bu kasadan yüzde kaç şansı? Yüzde 15 şanslı kar elde edebiliyoruz. Diğer türlü zarar. Açalım. Zarar. Hızlı açma, hızlı hızlı açmak istiyorum 8000 dolara kadar. Güzel bir kar. 300 dolar aldık bu kasadan şu anda. Zarar değil, bir tane geldi orada, aslında zarar yine 20 dolar zararımız var. Gelin buraya 92 dolar. Tamam. Şimdi burada niye çıktı? Şimdi favorilere geldim. Burada free knife kasası var. %81 şansla zarar ediyoruz. 5'li 5'li açacağım. Kaç kere atacağım? Bu zarar.
İki tanesi zarar diyelim bu sefer. Oh, yine zarar, yine zarar, yine zarar yazıyor. Şimdi kar. Ben daha açmak istiyorum. Tamam. Şimdi %18 kazanç, %18 kazanç. Ha, bakıyorum %20 kazanç aslında. Yanlış yazmış arkadaş. 5 açalım. Kaç dolar? 100 dolar. 100 dolar. Biz kaç dolar verdik bu kasaya? 118 dolar. 5 tanesine. Birli açtığınız zaman gelip gelmemesi önemli olan aslına bakarsınız. Tamam. Bir tane daha açalım. 2 tane geldi. 200 dolar. Tamamdır. Şimdi high risk high reward kasası. Yani bakalım %70 şansla zarardayız. Diğer türlü kardayız. 5'te açalım bundan. 2 tane 5'te açalım. Yani evet. 5 daha açalım. Bir tane daha açsam. Ya bir tane de tek daha açayım. 117 dolara ne geldi bakalım. Sonra upgrade'e geçelim. Upgrade'den sonra videoyu bitireceğiz. Tamam. Upgrade'e geçelim. Şu itemlerin hepsi bu videodan sanırsam. Şimdi şunları 5x atmak istiyorum. Tutturabilir miyim bilmiyorum. Geldi. 5x de geldi. Tamam. Daha şansımız kalmadı zaten. Ya böyle oluyor. Sinir oldum. Bugün işte beni sinir etti yani. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şu anda sunucu bakıma girdi sanırsam. Videoyu devam edemiyorum orada. Zamanım da yok. Size çekilişleri göstereyim. Şu anda P90 çekilişinin 41 katılımcısı var. Saat 2 saat sonra çekilecek. Bunu videoya yetiştiremem büyük ihtimalle. Ama burada MP9 besin zinciri skinini gelip burada katılabilirsiniz. Şu anda 35 katılımcısı var. 2 gün sonra çekilecek. Gelip şansınızı deneyebilirsiniz. Çok büyük katılım olmadığı için gelip şansınızı denemekte fayda var. Bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz.